Sevgili dostlarım, hepinize selamlar, saygılar. Gecenin bu vaktindeyiz. Bakalım sizleri neler bekliyor hayırlısıyla. Bir geçeyim bakayım dedim. Evet, gözünüzün önünde mumu da yakıyorum. Aslında ben genelde Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gecelerde mum yakmayı gelenek haline getirmiş birisiyim. Evet. Her Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece mum yakmaya çalışırım arkadaşlar. Evet. Ay, çok da harika duruyor mumumuz. Tüm dilekler gerçek olsun inşallah Rabbimin katında. Dileklerimiz, isteklerimiz gerçekleşsin sevgili dostlarım. Hadi bakalım başlıyoruz yorumlamaya sevgili dostlarım. Öncelikle kahve falı var arkadaşlar. Deste seç yapıyoruz. Kahve falı var. Modern tarot var. İsteyen modern tarotu seçebilir. İsteyen de iskambil kartlarına odaklanabilir. Ben kahve falıyla başlamak istiyorum. Kahve falını seçen tüm dostlarıma bakalım neler vaat ediyor gelecek sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir hayırlısıyla. Evet. Evet. Aydınlık, güzel, hoş bir zaman dilimi gözüktü arkadaşlar. Kocaman bir saat gördüm ve bu da bir zaman dilimi içerisinde hayırlı haberleri işaret ediyor. Ve görüyor musunuz sevgili dostlarım? Tabanda iki kişi konuşma yapıyor. Bakınız, iki kişi konuşma. Burada yine konuşma, tanışma. Her kim kahve falını seçtiyse bir şans çemberinin içine girmiş. Kocaman Yunus balığı atlıyor arkadaşlar. Kesinlikle yeni bir döneme giriyorsunuz. Dileğiniz neyse gerçekleşiyor ve şurada bakınız aydınlık bir süreç başlamış. Bir zincir kırılmış. Kırılan bir zincir. Aile baskısı olabilir, koca baskısı olabilir, toplum baskısı. Kırıyorsunuz bu zincirleri, yeni bir döneme adım attığınızı gösteriyor. Dağlar kadar borcun varsa bir anda Rabbim ödemeyi nasip edecek. Bir yıkımdan sonra kendini toparlıyorsun, cesaretle iyileşiyorsun ve de iyiliklerinin mükafatını görüyorsun. Ve aynı zamanda kocaman bir bakınız at çıkıyor. Her ne muradın varsa Allah Rabbim önüne seriyor sevgili dostlarım. Cesurca yeni bir yola giriyorsun. Sonuçları çok iyi olan bir girişim. Ve de bir asker belirmiş arkadaşlar. Asker daima korunak anlamına gelir veya bir yurt içi yurt dışı yol anlamına geliyor. Enerjik, kararlı ve böyle iyi bir tutumda ilerlemeler kat ettiğini görüyorum. Bir tamamlanma süreci yaşıyorsunuz. Bir nişanlanma olayı olabilir. Bakınız şurada nişan veya düğün olayı olacağını görüyorum. Yüzükler var sevgili arkadaşlarım. Ve de çok çalışma ile geçen bir görev görüyorum. Hayırlısıyla işinizden hayır ve bereket göreceğinizi, çok disiplinli şekilde çalışacağınızı görüyorum. Arkadaşlar aynı zamanda bir resmi işiniz olabilir. Sizin ya da eşinizin, asker gibi, polis gibi birisi olabilir. Bir terfisi var, bir ilerlemesi var. Şurada kocaman Aladdin'in sihirli lambası görüyor musunuz? Ben sık sık görürüm, bakınız şurada görüyor musunuz? Ağlayan bir çocuğun eline verilmiş. Yani şöyle diyor, şu an ağlıyorsun, üzülüyorsun, çocuk alt beyinli gibi hareket ediyorsun ama çocuk gibi hareket etme. Evren sana her türlü desteği verecek diyor burada sevgili arkadaşlarım. Ve de bazı bekarlar için temel atma, evliliğin temeline atılması söz konusu olacak. Yabancı bir ülkeden haber gelebilir, bir kutlama, bir girişim söz konusu olacak. Bile bile lades demişsiniz bir konuda. Hayırlısıyla sizi bekleyen bir takım böyle mücadeleler olabilir. Gizli düşmanlara dikkat edin. Ahtapot görüyorum ama böyle dedikodusuyla, sıkıntı verici durumuyla senin zamanını alan bir ahtapot ama hiçbir şey yapamadan uzaklaşıp giden bir ahtapot bu sevgili arkadaşlar. Sadece dedikodu yapıyor. Senin canını sıkmaya çalışıyor. Bunlardan kurtulacağını gösteriyor sevgili dostum. Rabbime inanarak devam ettiğin sürece her şey yoluna girecek, merak etmeyesin. Merak ettiğin, sıkıldığın, üzüldüğün iki konuyla ilgili de sevincini görüyorum sevgili arkadaşlar. Yaşlı bir kadının desteğini göreceksin. Yaşlıca bir insandan destek görüyorsun. Aşacağın yolların var. Arkadaşlar bir sana ters gelen veya zorlayıcı bir takım olaylar yaşanmış. Bu da ruhunda bazı yaralar açmış. Sana ters gelen olaylar, yani neler olabilir? Böyle bir belki bir evli bir insanla beraberliğin var, artık nokta koymuşsun. Fakat ben mutsuzum, gelmek istiyorum falan diyebilir. Sakın inanma. Senin ruhun çok rahatsız, evli bir insanla sen beraber olacak birisi değilsin. Bu yönden sıkıntı veriyor. Ya da ne bileyim bazı iş yerinde sıkıntıların olmuş. Kısacası bir vicdan muhasebesi yaptığını, Çok iyi niyetli bir insan olduğunu, vicdan muhasebesi sonucunda hatalarından döneceğini görüyorum. İş yerinde de olabilir. Belki haksız yere birinin kalbini kırdın. Belki de eşine karşı, çocuklarına karşı ya da bekarsan arkadaşlarına karşı bir hata işledin ve ondan döndüğünü görüyorum. Aydınlığa, feraha kavuştuğunu görüyorum. Zaman ve mekan sana böyle adeta melekut alemine taşıyacak. Melek gibi olacağını görüyorum ve şurada bir hanımla bir bey karşılıklı konuşma yapıyor. Arkadaşlar renkleri, kiloları falan hiç önemli değil. Enerji boyutu olarak geldiler. Yukarıdan da başlarının yukarısında da yaşam ırmağı böyle zikzaklar çizerek akıyor. Düşünceleri, duyguları her neyse önlerine gelen fırsatları koruyacaklar ve önlerine gelen yeni fırsatlara da şans verecekler. Şanslarını korudukları gibi ilave şans da geliyor sevgili arkadaşlarım. Görüyor musunuz? El ele tutuşmalar var ve de bir planlama gerçekleşiyor. İnatçı birisi hayatınızdan gidiyor. Daha esnek yapıda bir duruma geçiyorsunuz. Ve şurada gökyüzünde ay ve yıldızların desteklediği astrolojik olaraktan sizi şarj eden, size iyi gelen birisi var. Kesinlikle yıldızların desteklediği birisiyle beraberlik kuruyorsunuz. Bakınız bir yılan sürünerek sizden uzaklaşıyor ve kötü bir insandan kurtuluş var. Ay sandalda giden iki kişi gördünüz mü arkadaşlar? Kesinlikle taşınma ve de yer değişimi sizi ziyadesiyle mutlu edecek. Şurada kollarını açmış bir şeyler için Rabbim şükürler olsun, kazancım yerinde diyorsun ve gözün aydınlar peş peşe geliyor sevgili arkadaşlarım. Kollarını aç ve yaşamın bereketini karşıla diyor sana evren. Ve gerçekten kollarını açıyorsun, yaşama sarılıyorsun. Kollarını aç ve sana gelen bereketi kabul et diyor. Sevgili dostlarım. Evet. Şimdi geçiyorum diğer bakımımıza. Evet. Hayırlısı olsun bakalım. Neler bize vaat ediyor. Evet. Lay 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 lay. Day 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 day. Bu şarkı arkadaşlar dilime dolandı. Ümmü Gülsüm'ün, Mısırlı ünlü şarkıcı Ümmü Gülsüm'ün Ena Omri herhalde. İzleyin bu şarkıyı. Ah YouTube'da böyle arkadaşlar böyle telif hakları olmasa ben ne şarkılar eşliğinde çekim yapacağım. Day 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 day. Lay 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 lay.
Ray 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 da da day da da day da da day. Lay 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 da da day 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 da da day. Evet, duygusal hayat mükemmel ötesi ya. Elimden geleni yaptım diyorsun, bir gardını alıyorsun. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Beni 2 yıldır uğraştırıyorsun ya da beni 2 aydır uğraştırıyorsun diyorsun sevgili arkadaşım, bakınız. Beni uğraştıran insanlar var ve maddi ve manevi yönden ben çok yıprandım diyorsun. Haklısın, çok haklısın. Bazı alemlerden destek alıyorsun. Sen insanlardan artık bir şey bekleyemez haldesin kesinlikle. Bak, insanlardan bir şey beklemişsin, olmamış. Yine içgüdülerinle savaşmışsın, nefsinle savaşmışsın, olmamış ve ilahi olandan büyük bir destek geleceğini görüyorum. Gördün mü? Kesinlikle ve kesinlikle ilahi olandan büyük bir destek geliyor. En büyük patron. İşte arkadaşlar, şurada güneş gibi parlayan birisi. Güneş kartı adeta. İmparator aslında Koç burcunun kartıdır ama ben ona güneş gibi parlayan kart derim. Baba figürü. Arkadaşlar, babacan bir insandan büyük bir destek görüyorsun. Kayınpeder olabilir, baba olabilir ve de geçmişteki yaraları sildiğini görüyorum. Belki babandan şiddet gördün, belki babanla aran kötüydü ya da ne bileyim baban gibi sevdiğin bir insan yardım edecek. Arkadaşlar, geçmişi şifalandırıyorsun. Geçmişi şifalandırmanla beraber ay imparator ve imparatoriçe yan yana geldi arkadaşlar. Çok güzel bak, imparatoriçe ve imparator. Kesinlikle bir çocukluk aşkıyla beraber olma, geçmişten gelen birisinin hayatını böyle yeniden şekillendirmesi olabilir. Çok güzel bir evreye girdiğini, kendini yeniden yaratacağını görüyorum sevgili arkadaşım. Kesinlikle ve kesinlikle güzel bir dönemece gireceksin ve bir karşılaşma seni ziyadesiyle mutlu edecek. Kocaman bir hayat ağacı sana yeni bir yurt yuva kurma özlemini taşırken Allah'ın izniyle güzel haberler alacağını görüyorum. Gece gündüz birini düşünüyorsun ve bu kişiyle kavuşman an meselesi. Seni gevşeten, ay olur mu olmaz mı diyen ve Hayallerinden alıkoyan tüm düşünceleri aklından sil. Bilinçaltı korkuların var. Geçmişten gelen korkularını sil. Daha naif ol ve evrenin sana aşkı sunabileceğini kabul et. Ve kesinlikle bir nişan yüzüğü takılacak, bir evlilik gerçekleşecek, hayallerin gerçek olacak. Şu kelebeğin dönüşümü gibi. Tıpkı şu kelebeğin dönüşümü gibi sen de mutsuzluktan mutluluğa doğru hareket edeceksin. Aynı zamanda güzel haberler alacaksın ve alacağın haberler sayesinde ileri hamleler atacağını görüyorum ve de kavuşmalar an meselesi arkadaşlar, mucize mucizeler üstüne yaşanıyor ve kesinlikle sana sunulan mucizeyi alıp kabul ediyorsun ve de aklından geçen iki şey var arkadaşım. Bakınız, bu da bir dengesiz insan hayatından çıkıp gidiyor. Dengesiz insanların senin hayatında ne işi var? Dengesizler gidiyor ve seni üzen, seni sıkan, daraltan her şeyin arkadaşlar sonu gelmiş. Üzen, daraltan herkes, her şey bir anda gidecek hayatından. Ve aynı zamanda tam da kıvamında olduğunu görüyorum. Ve bir kokteyl, bir nişan olayı gerçekleşiyor. Hayallerin gerçekleşmek üzereyken onu bırakma. Sana vaat edilen her şeyin gerçekleşeceği bir dönemeçten geçiyor olacaksın. Heyecanla başladığın bir işi sonuna kadar götürdüğünü görüyorum. Ve de arkadaşlar böyle bir aşılmaz denilen tepeler aşılacak. Zaferler seninle olacak ve de şunu söylüyorum, ani gelen haberler ve de nasıl söylenir, bir aristokrasi ya da ne bileyim ben bir üst sınıftan gelen yardım var. Yani kısacası yani evlilik yoluyla yeni çevreye girilebilir ya da bir aşk yoluyla yeniliğe adım atılabilir. Bakınız, hem parasal kazanç elde ediyorsun hem de hayallerin gerçekleşiyor. Yalnız böyle mutluluk sarhoşu olma, kendini dağıtma. Rabbim veriyor işte, sen de al ve kabul et. Senin için yıkıcı olan bir durum bitiyor. Kör enerji, karanlık enerji gidiyor. Tam tersi ışık ve güzel haberler geliyor. Her kim modern tarotu seçtiyse haberleriniz yolda. Nişanlanma, evlilik ve gerçekten buluşma ve de hayallerin gerçekleşmesi, üçü bir arada. Daha ne olsun efendim.
Evet. Şimdi geliyorum. Arkadaşlar gönül ister ki ben her gün deste seç atayım. Çünkü mesela o gün mesela yarın diyelim Cuma günü terazilerle boğalar izliyor. Diğer burçlar bekliyor. Gününün gelmesini bekliyor. Ama ben her gün sizinle beraber olmak istiyorum. Deste seçlerimi desteklerseniz sevinirim. <laughs> Deste seçlerimi destekleyin. <laughs> Sloganımız bu. Yani her gün ben deste seç atarım arkadaşlar. Ama fazla sevilmiyor herhalde. İzlenmiyor mu bilmiyorum ki. Yani mesela maşallah 10.000'in üzerine çıkarken yıldıznameler, deste seçler biraz daha şey kalıyor, cılız kalıyor. Çok rakamlara takılmıyorum arkadaşlar. Yani isterse çok çok az da olsun ya da çok çok yüksek olsun. Rakamlara takılmamak lazım. Doğru bir şey değil. Ama yine de o bir donedir yani. Onu söylüyorum. Deste seçlerimi destekliyorsanız yorum kısmına bir yorum bırakın arkadaşlar. Her gün deste seç olsa daha güzel olmaz mı mesela her gün? Ben tarota, iskembile bayılan birisiyim. Kahve falının zaten aşığıyım biliyorsunuz. Ay iskambil falını seçenler bu duygusal yüklerden nasıl kurtulacaksın bakalım. <laughs> Bak para para para, varlığı bir dert, yokluğu yara. Şimdi senden başkalarına yayılan bir enerji. Mantıklı oluyorsun bir kere bak. Mantıkla duyguyu aynı anda götürüyorsun. Ve gerçekten de yeni girişimlere şans verdiğini görüyorum. Kesinlikle. Bak, yeni girişimlere şans veriyorsun. Bir başarıyı kutluyorsun. Kesinlikle arkadaşlar sıkıntılı bir sürecin sonu gelmiş. Doğru zamanda doğru işler yapacağını görüyorum. Heyecanlı bir bekleyişin var. Gelmeler, kutlamalar ve gerçekten böyle zıtlaştığın bir insanla bir kutlama yaşıyorsun. Barış olacağını görüyorum. İhtiraslarına yenilmiş bir insan geçmişte kalıyor ve seninle uğraşan iki kişinin geçmişte kalacağını görüyorum ve kesinlikle bakınız bir topluluk belirdi arkadaşım. Ay kupalar yan yana dizildi. Kokteyl, nişan her neyse.
Ve de bir şans çarkı dönmeye başladı arkadaşlar. Evinizle ilgili yenilenmeler olacağı gibi değişik çevrelere girmeler var. Ve iki tane düşmanını alt ediyorsun Rabbimin izniyle. Bakınız, bir hava yoluyla yapacağınız seyahatten hayır ve başarı göreceksiniz sevgili arkadaşım. İki aile arasında çatışmalar çıkabilir. Ama sen yani iki grup arasında çatışma, iki aile arasında çatışma çıkabilir ama sen öyle objektif davranıyorsun ki ya ikisinde hatalarını görüyorsun ya da iki grup insanın hatalarını görüyorsun. Çifte çifte kısmetler aldığını görüyorum. Alınan çifte kısmetlerle beraber yurt içi, yurt dışı yollar yapılabilir. Yollarınız açık olduğunu gösteriyor. Kesinlikle 10 numara bir hareket ediyorsun ve ihanetin bedeli ağır oluyor. Bak, sana ihanet eden her kimse yurtta, yuvada, ailevi sorunların varsa, bak ailevi sorunların varsa ya da ne bileyim ben ailevi sorunun olmayabilir. İşte ailede sorun yoktur, evlisindir, eşinle sorun vardır. Bunların tamamını çözüyorsun ve bir net haber alıyorsun. Bir hediyen var. Yaşam sana yenilik ve hediye olarak güzel şeyler sunuyor. Olumlu gelişmelerin yanı sıra bir iş ortaklığı olabilir ve de 6 gün 6 hafta 6 ay içerisinde tekrardan bir iş denenecek, başarılı olacak sevgili arkadaşlarım. Ve de bir barış yapılacağını görüyorum. Eğer balık, başak, yengeç ya da oğlak burcundansa ev değişimi gözüküyor sevgili dostlarım. Bakınız. Balık, başak, yengeç ya da oğlaklara ev değişimi gösteriyor. Ve de teraziler, koçlar dengede kalmayı başaracaklar. Bir konu üzerinde yoğunlaşıyorlar. Şansları çok açık. Eğer siz bu burçlardan birisiniz, koç ya da teraziyseniz dengede kalmayı başaracaksınız demektir. Denge unsuru belirdi. Kova, aslan, akrep ve boğa burçlarına ise bir hediye paketi geliyor ve bir konuda net olurlarsa, sabit kalırlarsa, kararlı ilerlerlerse büyük başarılara imza atacakları kesin sevgili arkadaşlarım. Kesinlikle bunları söyleyebilirim. Ve değişken burçlarımız yine ikizler, başak, balık ve yay burçlarına ise bir yeniden doğuş, bir ahenk gelecek ve de aynı zamanda Yalnızlıkları bitiyor bunların da. Yalnızlık, her ne şekilde yalnızlık yaşanıyorsa yalnızlıkları bitiyor sevgili dostlarım. Arkadaşlar, yalnız kimse kalmıyor dediğim gibi bu çift karakterli değişken burçlarda. Arkadaşlar, iskambil falını seçen tüm dostlarıma bir istikrar ve denge unsuru görüyorum. Dünyayı farklı bakış açılarıyla deneyimleyecekler ve sizi ayırmaya çalışan kişilerin hayatınızdan çekip gittiğini göreceksiniz. Rabbim herkesin işini kolaylaştırsın. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.